Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. ICRYPEX sayesinde kesintisiz videoyu izleyebileceksiniz yine bugün de teşekkür ediyoruz. Bu yüzden başlayalım mı? Hadi Antalya'ya götüreyim sizi. İlk olarak Mustafa'nın gönderdiği video. Beyaz arabanın arkasındaki motora bakın. Beyaz araba dönüş yapıyor. Motosikletli arkadaşımız ona neredeyse böyle güm diye çarpıyor. Ve yerde. Şimdi bakın, şehir tiyatroları olduğu için yerini de kolay buldum. Burada bir çarpma ama şimdi bu araba oraya niye dönüyor? Ya da işte hani haklı haksız çok merak ediyorsunuz ya. Gittim haritadan buldum. Bakın yer burası. Tiyatronun önü Antalya. Yerde çift çizgi var ama beyaz araç buradan gelip kapalı otoparka girme derdinde. Yani ileriden dönüp gelmeye üşenmiş. Buradan girmiş. Belki de bir arkadaşımızın hayatına kastediyor olabilir. Çift çizgi. Arkadaşlar bu çift çizgi bariyerdir. Geçilmez. Devam edelim bakalım Halit'le. Kırmızı ışık. Halit küçüklüğün avantajıyla olmaması gereken yerden geçip en öne gidiyor. O sırada yeşil yanıyor ve Halit gazlıyor arabalardan uzaklaşmak için. Ancak oradan muhtemelen U dönüşü yapmak isteyen bir araçla çarpışıyor. Eller falan cıbıl cıbıl zaten ve olanlar oluyor. İzleyelim. Kırmızı, yeşil yanıyor karşıya da ama muhtemelen karşıda U dönüşü yapmak yasak. Halit'in bir suçu yok. Burada o da yeşilde gazlıyor. Arabalardan da uzaklaşayım diyor. Ancak bakın bu skuterlı arkadaşımız o arabanın yapacağını görüyor ve yavaşlıyor. Halit ise başka bir şeyle ilgilendiği için görmüyor ve kaza meydana geliyor. Arkadaşlar dikkatli olacağız. Yeşil yandı diye her şey bizim hakkımız değil, değil mi? Ambulansı var, polisi var. Geçerler. O zaman yeşil yansa bile son derece temkinli bir şekilde hareket edeceğiz. Üç arkadaş, üç kafadar offroad yapmışlar. Hop, Cengiz mi o düşen? Önde biri gitti. Serdar da burada düştü. Hasan da onun yanında düştü falan. Bakın şimdi çeşitli çeşitli açıları var. Videoyu göstereceğim. Ankara'ya yanılmıyorsam burası. Offroad yapılmış. Ondan sonra da kayak yapılıyor şimdi de. <laughs> Kendilerine bir şey olmadığı için tabii komik. Yani offroad'da alışıktır onlar e, düşmeye ama bu kadar offroad yapıp hani motora bu kadar hakim olup nasıl böyle üçü birden düşüyor? Gizli buzlanma geliyor aklınıza ama hava o kadar soğuk değil. Gizli buzlanma değil bu. Başka bir tehlike var burada. Yosunlaşma diye tabir edilen tehlike. Yani çok suyun altında kalan beton yol, özellikle burası beton bir yol, bakın dikkat edin. Beton yollarda bu yosunlaşma olur ee, ve beton yol acayip şekilde kayganlaşabilir. O zaman bu tip yollara girdiğimizde Serdar Hasar ve Cengiz gibi yapmayalım, biraz daha dikkatli olalım, geçmiş olsun.
Hakan'la devam. Hakan, vay, eller cıbıl falan. Bak şimdi bak bak bir de fren geldi ve Hakan yerde. Gel bir daha izleyelim mi bunu? Tabii ki izleyelim. Şimdi gidiyoruz, bir de parmaklar böyle göstereceğim şimdi. Bak burada gerçekten tehlikeli bir durum var ve hiçbir uyarı yok. Hakan haklı. Burada belediyenin suçu var. Ama Hakan şu parmak şöyle frende olmasın artık ya. Orada e, kazara bence frene gidiyor. Ama beni şaşırtan bu. Bu kadar iyi bir kask ve altta hiçbir şey yok. Tam bir cıbıllık var. Bak şortla mı bindin? O kask ve şort mu Hakan? Vallahi sana inanamadım ben ya. Hayır öyle değil de bana. Sürelim bakalım. Yağmurda. Karadeniz herhalde. Yani bitki yapısı öyle adlandırılıyor. Yol da çok iyi değil. Ekrem aslında temkinli sürüyor. kırk elliler falan. O sırada bakınız bir sağ viraja geliyor ve hop yerde. Döndük başa. Şimdi bakın burada gidiyor Ekrem. Burada her şey yolunda. Son derece temkinli. Biraz fazla oynuyor ama gördünüz mü? Sürekli böyle bir yönlendirme var motosiklette. Oysa stabil kalmamız lazım. Yani yağmurlu havada motosikletiniz ne kadar stabilse o kadar güvendesiniz. Al, el de ayrıldı oradan. Belki arkadaşına bir şey yapıyor. Belki buğu yaptı, cam buğuyu siliyor. Bilmiyorum ama bunları düzlükte yapın, virajda değil. kırk üç kilometre bak sürat bile yok ama motor yine oynuyor vık vık. Ondan sonra da Ekrem yerde. Ekrem'cim ve diğer arkadaşlar lütfen stabiliteye özen gösterin. Buğu yapabilir camınız, düzlükte silin onu lütfen. Ya da buğu önler alın, bir şey alın. Bu işler gerçekten tehlikeli. Eh, Tekedarlık yolundan video gelmesi şaşarız zaten. Enes önde, Yunus arkada yapıştırmış gidiyorlar. Bak bak bak. Bana en çok video gelen yerde burası. Bak şimdi. Yani yapıştırın yapıştırın, çok güzel. Aferin. Heh, ne oldu? Enes nereye oğlum? Nereye? <laughs> Yunus yalnız gülmekten ölüyor. Ya Allah'tan burada öyle bir yol var ha. Şimdi bak gidiyor bu iki kafadar gidiyorlar ya bak. Şimdi dur arkadaşlar, bakın burada sol sağ tehlikeli viraj var. Önce sol sonra sağ diyor. Siz gittiğiniz yerde dümdüzmüşçesine hareket ediyorsunuz. Orada bir göz yanılması var ama e, levhaya niye bakmıyorsunuz kardeşim? Bu süratle oraya giriyorsunuz ya. Bak bir tane de sol, orada yine viraj. Bak hiçbir şey gözükmüyor, tepe noktası. Sonra öyle kaçış rampasına girersiniz işte. Toprak bir de orada da düşebilirler. Neyse ki olmuyor. Hadi.
Oo, Burak'la birlikte ta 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 tam ta tam gidiyoruz. Hadi bakalım Burak'cığım. Geldik sol viraj. Oo, arka fren, marka fren. Oo, toprak moprak. Kenar uçurum mu? Uçurum. Korkulan olmadı. Albaşa bak şimdi. Burada geliyor. Evet, süratini ayarla. Şimdi ayarlayacak. E, sıksana ön freni düzlükte. Sıksana düzlükte ön freni. Bak ön fren parmak orada ama milim gelmemiş. Neyle geliyor o jack sesi? Arka frenle geliyor. Tutmaz, yavaşlatmaz. Kaç kere söyledim. Yani düzlükte ön frenle yavaşlayın, bitsin gitsin. Şimdi Burak tabii ki tehlike atlattı. Akıllandı mı zannediyorsunuz? Tamam Burak devam. Bak bak Allah aşkına. Varım, bım, parmak da orada hep. Tamam mı? Burak'cığım dikkat et ya. Gel bir konuşalım. İzmir'den Barış gönderdi. Kırmızıda duruyor Barış. Ee, sonra yandaki cam açılıyor ama bir dakika oraya geçmeden önce bir şey göstereceğim. Bak şimdi Barış burada sarıyı görüyor. Bu karede sarı, bu karede kırmızı. Çok güzel bir frenleme, ayna kontrolüyle birlikte duruyor. Sonra yanında çok zor duran arabanın camı açılıyor. Dinle.
Keşke geçseydin.
Ne yaptın?
Keşke geçseydin.
Neden?
Sarıda durdun.
E, durmaya yakın ama.
Ama üç saniye daha kırmızı yanmıyor karşı tarafa. Arkandaki araca da baksan.
Baktığım için buradayım zaten.
Akıllar akıllar.
Ha tamam. Vuruyordum az kalsın.
E, vurmazsın, ben onun için buradayım.
Ben sen durmazsın diye tahmin ettim de.
Yok, senin gibi bizim gibi düşünen oradan çıkarsa nasıl olsa üç saniye erken geçeyim.
Hayır, yanmıyor oraya da o yüzden. üç saniye daha yanmıyor kırmızı.
üç saniye erken geçeyim diyen olsaydın olacaktı.
Ya olabilir. Haklısın da işte.
Neyse boş ver, ikimiz de kazasız durduk, sıkıntı yok.
<laughs> Aynen öyle oldu artık. Kusura bakma.
Eyvallah.
Neyse olay medeniydi, o sonu medeni güzel bir tartışmayla olayı tatlıya bağlıyorlar. Barış'cığım herkese selam, sevgi, hoşça kal. Hadi bakalım Eren'le sürelim. Üç motor orada burada. Onlar da sola geliyor. Eren de sürüyor. Yaya yol veriyor. Orada bir e, yetişkin ve çocuk. O sırada yanda yine zor bela duran biri. Ya zor bela. Niçin böyle yapıyorsunuz? Yaya geçidinde durmayı öğrenelim artık ya. Lütfen ya. Borakan'la sürelim. Şimdi güzel bir yol. Hava da çok güzel. Üç şeritli geniş bir yol. Gidiyor Borakan. İzmir burası değil mi? Evet. Şimdi orada arabalar yavaşlamış. Borakan burada gidon hakimiyetini kaybediyor. Bak bak quick quick gidon gitti. Fren miren bir şeyler yapıyor Borakan. Yapmaması <laughs> gerektiği halde ve sağa çekiyor. Şeride bakın arkadaşlar. Komple yağ orası. Komple yağ.
Sol şeridin bir kısmı yağlanmış. Borakan sonra yoluna devam ediyor haber verip. Bak şimdi motorcu aynı yer.
Evet evet, yan ama da uzakta bayağı şeyde.
Bak hop gitti.
Aha düştü biri daha.
E çünkü kilometrelerce bu yağ akmış.
Dur kapat arayacağım.
Artık hangi tankerden ne aktıysa. İzmir'in zeytinyağı da tabii ki meşhur. O da olabilir. Ama bakın kilometrelerce haber verilmiş. Yani eli kulağında tabii ki.
Abi. Ben de düşüyordum neredeyse. İhbar ettim de bekliyoruz hala.
Ne oldu ki anlamadım ki. Motor bir anda altından gitti. otuz'a giderken.
Sende bir şey yoksa sıkıntı yok abi.
Evet, sıkıntı yok ama sıkıntı olabilirdi.
Abi basmayın buralara, yağ dökülmüş yere.
İşte hemen orada trafiğin kesilmesi, o şeridin kapatılması gerekiyor.
Ha arkadan beri de yağ devam ediyor böyle buraya.
Burada ihmal olursa gerçekten sonuç kötü oluyor ya.
Kapalı değil mi?
Sorular, sualler. Burak'la başladık. Şimdi üç şeritli yol. Burak da en sağa gelip emniyet şeridi gibi olan yer, daha doğrusu şerit boşluğundan şu araba gibi, araba gibi hareket edeyim diyor. Bakalım şimdi. Hadi. Ne bekliyoruz burada? Önden, arkadan, sağdan, soldan, ileriden, geriden. Ya, korna sesiyle birlikte bir skuterci arkadaşımız yavaş diyor. Yavaş diyor. Haklı. Cengiz sürüyor. Katılımını gerçekleştiriyor. Ondan sonra ne bekliyoruz? İpucu var. Açık söyleyeyim. Bu ne beklenir de ipucu var. Kolaylardan biri yani bu. Artık bunu da görünce. Hı? Tabii ki. Çünkü Cengiz katılımı gerçekleştirip o sürete uymuyor. Şerit süratine uyması gerekiyor. Ya. Ekrem ne sürüyor? Ekrem'in kornaya bak önde. <laughs> Ne beklenir diye soralım Ekrem'e. Ne beklesin? Arkadan mı? Önde fren lambaları yanmış bir araç var. Ha? Ya oradan dönülür mü ya? Ya arkadaşım oradan dönülür mü ya? Bunu bile bekleyeceksiniz işte arkadaşlar. Yolu yok ki. Olmaz olmaz demeyin bir kere. Durur mu durur, çıkar mı çıkar, döner mi döner. Bunları sürekli düşüneceksiniz. Burak giriyor yan tarafa, durdurdum. Hadi buyur. Her şey olabilir. Çok zor değil bu haftaki ne beklenirler. Ayağınız alışsın. Ha? Yayalar. Burak da yavaşlıyor ama aferin. Tebrik ediyorum Burak'cığım. Bizlerin utandığı, yapanların asla utanmadığı bölüme hoş geldiniz. Yine Burak'ın bu hafta video çok Burak'tan. Öndekiler fren yaptı. Burak da yavaşladı. Sol şeride geçti. Önünü açtı daha doğrusu. Şeridin solunda önünü açtı. Şimdi efendim giderken bakınız geldi sağdan. Tek elle kullanıyor. Önünde iki üç yaşında bir çocuk, ne kask var ne koruyucu, hiçbir şey yok. Ve tek elle inşaat alanından geçiyor. Vurdum duymaz. Çocuğa yazık ya. Emreler sürüyorlar. Kırmızı ışık yandı. Durdular. Ne olacak? Herkes duracak değil mi? Şuna bak. Tonlarca yük var o tırın üstünde. Tonlarca yük. Hiç umursamıyor. Birine vursa uçurur yani.
Devam edelim akşam saati. Hadi bakalım. Sola dönecek. Ancak bir aklı evvel ondan önce girilmez yönden giriyor. Bu arada solda da arabalar park etmiş falan. At Zafer Hoca'ya, ben de onu yayınlayayım. Utanır mı dersin? Vallahi ben hiç sanmıyorum biliyor musunuz ya. Utanacak adam bunları yapmaz. Evet. Daracık bir kaldırım, bir hanımefendi geliyor. Mertcan da motoruyla girmeye çalışıyor da girmiyor ama yine de. Kaldırıma da çıkmıyor. Aradan gitmeye çalışırken kaldırıma bak şimdi. Şuna bak. Üç kişiler ya. Üç kişiler. Ve kaldırımdan gidiyorlar. Tam utandık diyeceğiz Mertcan'la birlikte.
Evet.
E Mertcan senin ne işin var orada? E sen niye yolladın?
Ayıplıyoruz.
Bir de ayıplıyoruz diyor orada ya. E biz de seni <laughs> ayıplıyoruz o zaman. Komik videolar. Yine Burak'ın bir videosu. Şimdi bak öndeki araca bak Allah aşkına ne yapıyor? Ne yaşıyoruz biz ya? Şimdi kızcağızın inşa. Allah kahretsin. Daha araba durmadan kapı açılıyor. Bir şeyler, kavga mı var, <laughs> gürültü mü var anlamadım ki ne oluyor? Uzak dur oğlum. Uzak dur. İlker kırmızı ışıkta bekliyor. Aha yanda geldi. Ekmek almış. Bak ekmek kolunda sepetinde hop bir teker gitti. Can hıraş. Nasıl tuttu ama? Hakkını vermiş mi hakkını? Vermiş tabii canım. Viral oldu bu video. Buğra İstanbul beyefendisi çarpıyor araba.
İyi misin? Annen mi? <laughs>
Çok hoş. Annesi çarpıyor.
Bunu YouTube'a atayım mı?
At at. At izleriz. İstanbul beyefendisi. At izleriz abi at.
Tamam.
At. Rezillik gördün mü? Rezillik. Allah
Rezil olduk diyor. Rezil olduk. Hay Allah.
Ama kaskı bağla. Annen de olsa vuruyormuş bak.
Bağlı mı? Bağlı be. Allah'a emanet gidiyoruz.
Ya kaskını bağlı zannediyor.
Kask boş zaten.
Aynen.
Şu kaskları bağlayın arkadaşlar ya. Böyle tas gibi geçirmenizin hiçbir anlamı yok, her seferinde söylüyorum. Vallahi bak anneniz bile olsa vurabilir. Güvenmeyin hiç kimseye. Hani babana güvenme derler ya, öyle bir durum. Hep diyorsunuz ya böyle köşelere, şuralara, buralara işte minibüsler, kamyonlar park ediyor, görüş falan. Bu da buraya park etmiş Allah aşkına.
Abi bu ne?
Şuna bak.
Yol akımı durdurmuşlar.
Ya bu kiralık araç değil mi? Bunun bir yere bağlanıp bağlanması falan gerekmiyor mu? Adam yolun ortasına bırakmış gitmiş ya. Ekabirliğin bu kadar artık. Yapmayın şunu ya. Çekin bir yere bağlayın.
Geldik derse. Şimdi bakın arkadaşlar, Öztürk'le sürüyoruz. Şimdi bu önemli bir konu. Lütfen dikkatli dinleyin bu konuyu. Etrafınızı çok dikkatli gözlemleyin. İnsanların ne yapacağına dair önceden bilgi sahibi olmak için yeterli bilgiyi toplayın lütfen. Bakın sağa doğru dönecek olan bir araba var burada. Sinyali yanmıyor ama tek yön zaten. Sinyal vermesine gerek yok. Bura giriyor buraya Öztürk.
Lan ne yapıyor?
Sonra da kızıyor. Ya niye giriyorsun?
Oğlum bir senin önün dolu.
O araba zaten sağa dönecek. Bak şimdi canlandırayım hemen. Kırmızı araba sağa dönecek. Sinyal vermese de olur. Ben yaptım sinyal ama ne sinyali? Tek yön zaten. E nereye bakıyor? Sola bakıyor. Neden? Araba var mı, kamyon var mı, bir şey var mı diye. Sen onun sağına girersen o seni görebilir mi? İmkan var mı? Buraya bakıyor zaten. Orası boşalınca dönecek. E zaten sağ şeritte başka bir şerit yok ki orada. Dolayısıyla bak sen de araba kullanırken aynısını yapıyorsun. Duruyorsun böyle. Katılım sağlayacaksın. Mecburi yön zaten sağa dönüş. Bakıyorsun buraya. Buraya da mı bakıyorsun? Bakıyor musun? Vallahi doğru söyle. Ha? Böyle bir durumda buraya da bakıyor musun? Yapma Allah aşkına. O yüzden arkadaşlar şimdi o arabanın gideceği başka yer yok. Sağa dönecek. Onu bile bile o arabanın sağına girmek neyin nesi? Yapmayın bunu ya. Ondan sonra da vay efendim şöyleydi böyleydi. Öztürk bir de bağırmışsın ya. <laughs> Çok ayıp vallahi. Hatalı sensin burada. Çocuklar dikkat edin lütfen. Şimdi efendim ICRYPEX biliyorsunuz güvenli sürüşü desteklediği için bizim programımızın sponsoru oldu. Bu sayede e, Prime üyeler, Prime olmayan üyeler de kesintisiz olarak videoyu izleyebiliyorlar. Prime üyeler tabii ki biraz sıkıntılı olabilir bu durumdan ama diğer arkadaşları için onlar da hoşgörülü olabilir. Çünkü güvenli sürüş için bir takım şeyler yapıyoruz. ICRYPEX de bize destek oluyor. Onu da desteklememiz gerekiyor bu konuda. Her şey daha iyi bir trafiğe sahip olabilmek, daha güvenli olarak araçlarımızı sürebilmek adına. Ne diyoruz o zaman? Hadi iyi sürüşler.
Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sundu.